Tozlu raflara kaldırmıştım aklımı. Tuz buz olup sendelemeden. Dik yamaçlardan tutunmaya çalışan çalı parçalarına yem etmiştim. Kaldıysa bir parça onu da. Tutunabilecek son düzlükte eritmiştim. Bir gecede arındım aklımdan. Sonra ne oldu? Bir ceset ağırlığınca simsiyah deniz, o ıslıklarla gelen bir güzellik sunuyordu billur dalgalarıyla. Örtüyordu yaşlanmayan yüz tutan sokak lambalarında. Cılız, beyaz ışığına sarılmış tek beden otel havlularında. Ömür kısalmıştı bir gün daha. Ne ki, hayatı bir şiir gibi yaşamak mümkün olmamıştı. Olduramamıştık biz ya da. Ama en azından hiç değilse hayatın içinden bir şiir yakalamıştık. Bilmiyorum ki, şair herkes için, bizim için yazıyordu. Tüm insanlık için son nakaratını görmezden gelmiştik. Belki de sevgi, merhamet, acıma, gurur, sevgi ve fedakarlıktan bahsediyordu. Her kelimesinde evrensel bir hakikat vardı. Ne ki, baş yastığımız bile bizden daha bencildi. Kentin merkezine pike yapıp, salgı bezlerimizin biz ölümlülere bahsetmiş olduğu, bacaklarımıza dolanan, ömürsüz şehvet artıklarını boca eden, aşk sorunsalına insafsızca anlam yükleyip, bir gölgenin uzantısında kamp kuran, aslında başka her şeydik.
Rüzgarda yelken iplerine tutunan, gecenin kör sabahına karşı seslerimizi kimseler de duymuyordu hem. Bir karıncanın incecik bedenine rast gelip kulak versek, dipten sıçramalarında en azından mayalaşamadığımıza hükmedecektik. O kadar yani. Boy aynasında defalarca gözlerimi kapatıp, hanidir yeni doğan bir bebeğin saf enerjisini kirletmeyen, yıllar içinde yılan olmayan, canavarlaşmayan, gelebilecek cezalardan kurtulmayı ümit ediyordum. İnsana dair olan da, insanlık suçu olan karışmalara hiç muhatap olmamanın provasını yapan, dudağında dilinde iz bırakan, adı yanıtı eksik sorularda sözsüz, Cumhuriyet'in başkentinde, günahları dargınsız kabullenen, ne ki, ne ki yanıtı eksik kalan soruların bitmeyen çekingenliklerinde, biz aslında aysız gecelerin halka açık sahillerinde yürürdük. Siz hiç bilemezsiniz, bilmediniz, bilmeniz de gerekmiyor. Zaten ona son kez giderken kirli çamaşırlarını toplaması gerektiğini önerdiğimi siz nereden bileceksiniz? Ve bir ceset torbasına aylar sonra tıka basa doldurulan tüm anıların yüküyle omuzlarımı kestiğini, hangi acının daha derin ve karşı konulmazlığını, diğerinin neden sonuç ilişkisiyle kesişen yanıtı eksik sorular kaldığımızı, sahiden aşk var mıydı? Aklım bekleme kulübesinde taze ceset sıkılmış portakal suyu gibi posası atılmış. Biz henüz baş şehrin göbeğindeyken akla karışık yağmurun izi daha çok yağacakmış sırça köşkümüze. Hem dallarında yalnız ötüşen kuş iken biz hayal ettiklerimizi her şeyin üzerinde gerçekleşme ihtimali bulunduğunu düşünecekmişiz. Havaların seyri kadranı bozuk işleyen saat gibi ibresini bir sağa sola kırpacakmış. Kutsanan ve tapınan bir gecenin yatağını rayından çıkartacakmışız.
Bize hiç yar olmayan haydut ve karanlık akşamların zehirli artıklarına inat. Hiç onulmayan bir saat dilimine yavan ekmek kırıntılarında yaşamın anlamını sorgulayıp onu, yani gözden düşeni, söz ülkesinin padişahı yapacakmışız. Uykusuna görüneni muğlak elde edip arzuladığı, bıraktığı yanılgı ve pişmanlıklarıyla dünyanın ta bilmem neresine koyacakmışız. Günahlarıyla sevip de sevilenin ihanetini hayatı kabusa çevirecekmişiz. Aşk, aşk bu alemde aşk var değil mi? Doğruyu söyleyin. Bu alemde aşk var değil mi? Doğruyu söyleyin. Doğruyu söyleyin.